Oh, geldin mi sonunda oğlum? Neredesin ya? Gel gel gel. Çabuk gel. İşimiz var. Oğlum sorma neler oldu başıma, neler geldi ya, sen bilmiyorsun ya. Lan oğlum ne oldu? Saçma saçma konuşma. Ne dedikodusundan bahsediyorsun sen? Hiç sorma ya. Dünden beri saçma saçma dedikodular yapıp duruyorum. Telegram'da orada burada cartta curtta. Kadınlarla böyle bildiğin şey dedikodu moduna girdim ya. Ne oluyor? Saçmalama. Ne dedikodu modunda? Ne şeyinden bahsediyorsun? Bütün işimi bırakıp senin peşine koştum ya. Ne oldu? Şunu doğru düzgün bir anlatsana. Kanka dün oturdum, normal rutin işlerimi yapıyorum bilgisayarda. Mehmet geldi öyle dedi bir ne yapıyor ne ediyor muhabbet ediyorduk. Çantasında çiğdem varmış. Çiğdemi çıkarttı başladı çiğdemi. E ben de dayanamadım hani 2-3 tane alayım böyle diye. Lanet olsun bir aldım elime. Bir başladık gıybete, bir başladık Allah'ım dedikoduya durduramıyorum. Dünden beri dedikodu yapıyorum. Deli gibi dedikodu yapıyorum evin içinde. Arkadaşlarımı arıyorum. O onu aldatmış, bu bunu böyle yapmış, şunu böyle yapmış, bilmem ne yapmış. Deli gibi dem yedin, ondan sonra dedikodu yapmaya mı başladın? Ya saçmalama oğlum, değişik değişik konuşma. Vallahi diyorum, inanmıyor musun? Değişik. Al, al bir bak. Al. Al bak şurada. Al bak çiğdemlere bir bak bakayım. Oluyor muymuş olmuyor muymuş bir gör bakayım. Lan ver bakayım şimdi nasıl bir şeymiş. Yavaş lan yere dökme. Ha. Ne oldu? He? Ne oldu? Ben sana ne dedim? He? Ben sana ne dedim? Mustafa en sonunda o kızdan ilişkisini bitirdi baba. O. Ya ne oluyor amına koyayım? Bu ne lan? Ne oluyor oğlum, görmüyor musun? Çiğdem yapıyor bunları anasını hepsini. Gıybet. Hepsini bu yapıyor. Bunu yedikten sonra ben değişmeye başladım birader. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunları at. At bunları anasını satayım. At, at bunları kurtul. At bunları kurtul.